Bugün kabak böreği yapacağız. Kabaklarımızı temizleyeceğiz ve rendeleyeceğiz. Kabaklarımızı rendeledik. dört tane kapya biberimizi de rendeleyip üzerine ilave ettik. Bir kepçe zeytinyağı ile soğanlarımızı kavuruyoruz. Tohumumuzu değirmenimize koyup öğüteceğiz. Isıra tohumu. Bir tatlı kaşığı ısıra, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı soğanımızın içine ilave ediyoruz.
Hamurumuzun içine üç kepçe yoğurt koyuyoruz. Bu yufkalarımızın yırtılmaması için. Biraz da tuz ilave ediyoruz. Suyumuzu da ilave edip yoğurmaya başlayalım. Kabaklarımızı hazırladık. Bu soğanlı olan içimiz baharatı içinde. Bunun baharatlarını da yufkayı açtıktan sonra içinde koyacağız.
Kabak böreklerimiz hazır. Soğanlı ve soğansız iki çeşit yaptık. Deneyin, herkese afiyet olsun.